Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kapak fotoğrafından da anlaşılacağı gibi artık kenarda telefon saklamak yok. Devletimiz ee, telefon aldınız diyelim ki bir gün iki gün kullandınız ve kenara attınız, sakladınız ve üç yüz altmış beş gün sonra, bir yıl sonra telefona sim kart takıyorsunuz ve çalışmıyor. Yani çekmiyor. Çekmemesinin sebeplerinden bir tanesi de artık üç yüz altmış beş gün sonra kullanılmayan telefonları devletimiz kapatıyor arkadaşlar. Yani şebekesini kesiyor. E-maili boşa düşürüyor. Yani boşa düşürüyor dediğim o e-maili kapatıyor. O e-mailden telefonunuz sinyal almıyor. Bilginiz olsun. Ee, bu yanlış bir uygulama olarak ben görüyorum bunu. Yani insan kendi telefon almıştır, kenarda saklıyordur. İyi kötü günde kullanmak için, iyi ya da kötü günde kullanmak için. Ama artık öyle bir şey yok. Hiç hat, hiç hat takılmamış mesela sıfır aldınız, hiç hat takılmadı. Onlar kapatılacağını zannetmiyorum ama telefon aldınız, kullanıyorsunuz. Başka bir telefon aldınız, yedek ya da yeni bir telefon aldınız. Onu kenara bıraktınız. O telefonunuzu artık kenara bıraktığınız telefonunuzu artık bir yıl sonra kullanamayabilirsiniz. Çünkü geçen iki üç tane telefon sorguladım. E-mail sorgulaması yaptım ve bir yıldan uzun süredir kullanılmadığı için kapatılmıştı. Ee, İşte, ister tuş takımlı telefonunuz olsun, ister dokunmatik telefon olsun. Yıldız kare sıfır altı kare yaptığınızda arkadaşlar, tekrarlıyorum. Yıldız kare sıfır altı kare yaptığınızda karşınıza e-mail çıkar. Tuş takımlarda bir e-maildir. Ee, dokunmatik telefonlarda iki e-maildir genellikle şu anda yeni çıkan tüm sürümler, iki üç yılda çıkan tüm telefonlarda. Bu iki e-maili de sorgulatabilirsiniz değerli dostlar. Bunu öğrenmek için e-mail sorgulama yazıyorsunuz da devletten. E, devlete girmeden de Google'a yazdığınızda çıkıyor direkt karşınıza. Oradan sorgulamayı yapabilirsiniz. Eğer böyle bir telefonunuz var da sim kart taktığınız şebeke alamıyorsanız ilk başta dediğim gibi yıldız kare sıfır altı kare yapın ve e-mailinizi kontrol edin. Orada ne, ne olduğu yazar arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bana göre yanlış bir uygulama. Gerisi sizin düşünceleriniz, sizin yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.